İlk düdük geldi maça Kasımpaşa'da Gaziantep Futbol Kulübü başladı. Leon Dubois, Mitchell, Mitchell yerden Emre, Emre Akbaba, Emre, şimdi Mitchell, sert orta, gol! Ahmet, Ahmet Kutucu, Mitchell'e koşuyor. Ahmet'in golü. İKAS Eyüpspor bir sıfır önde. Ahmet Kutucu en güvenli isimlerden biri Ahmet. Gol attı Ahmet. Thiam'dan önce Patu Ndiaye, Okereke aradan bıraktı. Sorescu, Sorescu, Sorescu! Dejan Sorescu! Beraberlik geldi maça. Selçuk İnan'ın öğrencileri beraberliği yakalıyor. Selçuk İnan öpücük gönderiyor bu golden sonra. Golün kutlamasını böyle yapıyor. Sorescu savunma arkasına koştu. Gol attı. bir bir oldu. İşte V A R merkezinden gelen görüntü, Riva'dan gelen görüntü. Offside yok. Emre koşuya başlamıştı. Saiz geldi. Samu Saiz içeri gönderdi. Emre Akbaba. Diudis. Karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösterdi. Penaltı. Karar penaltı. Emre yerde kaldı. Arda kardeşler penaltıyı verdi. Pozisyon işte bu. Samu Saiz. Sonrasında Emre yerde. Üç oyuncu birden yerde. İşaret geldi. Emre Akbaba. Emre Akbaba Diudis kurtardı. Kurtardı. Bir kez daha tekrarlanacak. VAR'dan gelen uyarı. Penaltı tekrarlanacak. Arda kardeşler V A R monitörü işaretini yaptı. Thiam geldi. Mehmet Thiam, Diulis. Diulis yine çıkardı. Yine çıkardı. Yine geçit vermedi. Sokratis, Diulis. Thiam penaltıyı kaçırdı.
Melih. Melih'in pası. Leo Dubois. Dubois. Samu Saiz. Saiz. Emre sağ ayakla Emre vurdu, gol! Emre Akbaba sağ ayakla. Öne geçiyor İKAS Eyüpspor Kasımpaşa'da. Emre Akbaba penaltıyı kaçırdı. Sağ ayakla golünü attı. Pasla hata var bu kez. Yine geldi, dokundu. Tasos Hadji Giovannis çok şık harekette kurtardı o günden. Hadji Giovannis, Hadji Giovannis, Umut, Tasos Hadji Giovannis önünü açma çabasında. Aradan bıraktı, harika pas. Mehmet Thiam! Mehmet Thiam! Kenarda seviniyor Arda Turan. Gol Mehmet Thiam! üç oldu. Ama Anastasios Hadji Giovannis müthiş getirdi. Araya harika bıraktı. Mehmet Thiam golü attı. üç bir oldu. Mehmet Thiam'ın golü bu sezon üçüncü golü. İKAS Eyüpspor üç bir yakalıyor. Mehmet Thiam çok sert vuruyor. Şimdi Tasos Hadji Giovannis. Mitchell. Baskı. Emre. Kendi gitti Emre. Emre şut. Kaleci uzandı Berke. Emre Taşdemir vurdu. Berke Özer. O gün sağda Okereke boş. Sol tarafı tercih etti Emre'yi. İyi pas oldu. Ceza sahası şut. Top ağlarda. Ancak offside. Offside. Emre Taşdemir'in ağlara gönderdiği top gol değeri kazanmıyor. Offside kararı geliyor. Gol kararı geldi. Gol. Emre Taşdemir oyuna girdi. İki kez denedi. Üçüncüde ağlara giden top gol değeri kazandı. Skor üç iki oldu. Emre Taşdemir. Kasımpaşa'da maç bitti. Kazanan ev sahibi İKAS Eyüpspor oluyor üç iki ile.